Efendim Kumsmall'da Ergül Mobilya'dayız ve elimdeki bu güzel kampanya pankartından da anlayacağınız gibi eskiyi getiriyoruz, yeniyi götürüyoruz. Kumsmall Ergül Mağaza Müdürü Demet Hanım'la birlikteyiz. Laguna koltuk takımından bahsedeceğiz sizlere. 2025 yılında Ergül'ün en bomba ve en çok tutan koltuk takımlarından bir tanesi diyelim. Bu güzel takımı sizden dinleyelim.
Merhabalar, hoş geldiniz Salih Bey. Laguna salon takımımızla 2025 koleksiyonunda en çok gözde olacak ürünlerimizden birisi. Antibakteriyel tedi kumaş seçeneğiyle yatak olma özelliği bu sene bayanların en çok tercih ettiği ürün modellerinden bir tanesi. Harikalar görseli bir ürün ve ekstra hediyelerimizle Tefal'den dik süpürge sizlere hediye.
Peki Demet Hanım, Laguna koltuk takımı ne kadar?
Fiyat seçeneğimizde de taksitli olarak 112.962 TL'de, nakit fiyatımızda da 99.966 TL'den yardımcı oluyoruz.
Efendim yanlış duymadınız, bu güzel koltuk takımına sahip olabilirsiniz. Ben de bunu elimden bırakmıyorum ki sadece hediyeyi almaya geldim bugün. Alıp götüreceğim bu koltuk takımı veya koltuk takımını koyduğunuz odada bir şeyler dökülürse hiç kaygı etmeyin. Çünkü koltuk takımının yanında size verilecek olan bu dik süpürge, Tefal dik süpürge ile birlikte bütün pislikleri ve kirleri bir anda temizleyerek bu Laguna'yı eski görüntüsüne kavuşturabilirsiniz. Efendim ayda sadece 5424 liraya bu güzel yatak odası takımına sahip olmak ister misiniz? Cevabınız evetse hepinizi Kumsmall'da bulunan Ergül Mobilya mağazalarına bekliyoruz diyelim. Sözü Demet Hanım'a bırakalım.
Bu muhteşem Estivo yatak odasını eski getir yeniyi götür kampanyasıyla ayda 5424 TL taksitle 15 ay alabilirsiniz. Ürünümüzün detaylarında 160'lık baza başlık, 2 komodin, 5 kapaklı dolap, şifonyer aynadan oluşan ürünümüzde ekstra olarak da Tefal'den Airfryer'imiz hediye. Sizleri mağazamıza bekliyoruz.
Efendim bu güzel takımda benim dikkatimi en çok çeken şey buradaki devasa dolaplar oldu. Şöyle yanında duracak olursam benim boyum 1.82 ve görüyorsunuz benden daha devasa, daha büyük ve kocaman dolaplar var. Sizin ve ailenizin bütün kıyafetlerini artık nereye sığdıracağız derdine son diyoruz ve bu yatak odası takımını almanız halinde tam 5 kapılı bu muhteşem gardıroba kıyafetlerinizi nizami bir şekilde koyabilirsiniz. Üstelik pazar kahvaltılarında kızartacağınız güzel patatesleri de bu yatak odası takımının yanında size hediye edilen Airfryer'la yapabilir, afiyetle tüketebilirsiniz. Efendim şimdi size fiyatını duyduğunuzda kulaklarınıza inanamayacağınız muhteşem bir kampanyadan bahsedeceğim. 2 tane üçlü, bir tane berjer koltuk takımı. Fiyatı ne kadar Demet Hanım?
39.990 muhteşem bir kampanya Ergül'den. Eskiyi getir yeniyi götür kampanyasıyla bu harika ürünün yanında Arzum'dan Airfry bizden sizlere hediye.
Efendim sadece 39.900 liraya 2 tane üçlü, bir tane tekli, bir de Arzum'dan Airfry diyelim. Koltuk takımı kadar sizi şaşırtacak güzelliğiyle gözünüze hitap edecek akşam Yemeklerinizin olmazsa olmazı muhteşem bir yemek odası takımı. Taksitli fiyatından bahsedeceğiz. Ayda sadece ne kadar?
3097 TL.
Efendim ayda sadece 3097 TL'ye bu güzel yemek takımına da sahip olabilirsiniz diyelim. Bu güzel ürünleri, bu indirimli ürünleri, bu muhteşem fırsatları kaçırmamak için hepinizi Kumsmall AVM'de bulunan Ergül Mobilya mağazasına davet ediyoruz. Buraya geldiğinizde Demet Hanım ve güler yüzlü personel sizi karşılayacak ve zaten bu muhteşem ürünlere de hayran kalacaksınız. Şimdiden hayırlı olsun.